Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Ev yapımı boğaz pastili yapacağım. İlk defa denedim. Daha önce niye yapmadım diye hayıflanmadım değil. Hemen tarifime geçiyorum. Yarım su bardağı suyumuzu küçük ama derin bir tenceremize alıyorum. Bir su bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı limon suyu, bir tatlı kaşığı zencefil, yarım tatlı kaşığı tarçın, dört beş adet karanfil ve bir yemek kaşığı bal ekliyorum. Devamlı karıştırıyorum. Topak topak olsa da hiç sorun değil. Karıştırdıkça çözülecektir. Ocağa alıyoruz. Devamlı karıştırarak kaynamaya bırakıyoruz. Karıştırarak yaklaşık yirmi dakika pişiriyoruz. yirmi dakikanın sonunda köpüklerimiz iyice kabaracak ve katılaşacak. Sıvı olursa donmaz, katı olursa da kaşıkla dökemeyiz. O kıvamı iyi ayarlamak lazım. Yaklaşık yirmi dakika kaynatarak pişiriyoruz. Kıvamı net olarak anlayabilmek için çay kaşığının ucuyla yağlı kağıdın üzerine dökün, kıvamına bakın. Suluysa bir miktar daha pişirin. Gösterdiğim kıvam gayet iyi oldu. Çay kaşığının ucuyla yağlı kağıdı döküyoruz. Pastilimizi dökerken hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Dökme işlemi bitmeden donmaya başlarsa ocakta biraz ısıtın ve dökme işlemini tamamlayın. Ayrıca çocuklarımıza da güzel ve sağlıklı şekerleme olacaktır. Mutlaka deneyin. Bu şekilde hazırlayın. Buzdolabında saklayabilirsiniz. Evet, hepsini döktük. Şimdi iyice dışarıda donmasını bekleyelim. Hemen donuyor ama yine de biraz bekletin. Gördüğünüz gibi hemen yağlı kağıttan ayrılıyor. İyice donmazsa saklama aşamasında birbirine yapışabilirler. Güzel donmuşsa pastilimizi kavanozda saklayabilirsiniz. Herkesin rahatlıkla tüketebileceği bir pastil. Dilerim beğenmişsinizdir. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Sıradaki tarifte görüşmek dileğiyle.